Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda hakkında konuşacağız Birce Akalay. Birce Akalay, uluslararası alanda adından söz ettiren, Türkiye oyunculuk sektörünün en çekici kadınlarından biridir. 20'den fazla film ve dizide rol almış, güzel yüzü ve gerçekçi oyunculuğu sayesinde oldukça popüler olmuştur. Birce, 19 Haziran 1984'te İstanbul'da doğdu. Miss Turkey yarışmasında finalist oldu ve bu ona çok şey kazandırdı. Daha sonra Türkiye'de Ulusal TV'de spor programını sundu ve birçok programın sunuculuğunu yaptı. Yaklaşık 5 yıl boyunca Birce, spor ve TV spikerliği ile ilişkilendirildi. Bir moda ikonu olarak kendine bir yer edindi. Oyuncu, oyunculuğa adım atmadan önce kariyerine bir model olarak başladı. Moda yükseköğrenimini tamamladıktan sonra Birce tam teşekküllü oyunculuk yapmaya başladı. Dikkate değer eseri Little Lord dizisindeydi. Küçük Efendi'de Birce, müstakbel kocası olacak Sarp Levendoğlu ile çalıştı.